Sevgili öğrenciler, bugün sosyal bilgiler dersimizde çocuk hakları konusunu işleyeceğiz. Ben çocuğum, haklarımla varım. Hak, bireyin diğer insanların kendi hayatlarını yaşama şekline müdahale etmeden kendi yaşamına yön verme özgürlüğüdür. Beslenme, barınma, giyinme, eğitim, sağlıklı bir çevrede yaşama ve oyun oynama çocukların en temel ihtiyaçlarındandır. Bunlar aynı zamanda birer haktır. Ancak çocukların haklarından yararlanabilmeleri genellikle büyüklerin yardımıyla olabilmektedir. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çocuk haklarını güvence altına almak için yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda çocuk haklarına dair sözleşmeyi kabul etmiştir. Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yüz kırk iki ülke tarafından imzalanarak bin dokuz yüz doksanda yürürlüğe girmiştir. Her yıl yirmi Kasım günü bütün ülkelerde Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden bazı önemli maddeler. on sekiz yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Tüm insanlar gibi çocukların da en temel hakkı yaşama hakkıdır. Bu nedenle savaştan ve şiddetten uzak, sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşamak her doğal haktır. Hiç kimsenin çocukların kişiliğine saldırmaya ve istemediği bir şeyi zorla yaptırmaya hakkı yoktur. Sözleşmeye göre devletler bu konuda gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. Her çocuk doğuştan itibaren bir isim alma, vatandaşlık edinme, anne babasını tanıyıp bilme ve onlar tarafından bakılma hakkına sahiptir. Her çocuk eğitim hakkına sahiptir. Devletin görevi ilköğretimin zorunlu ve parasız olmasını sağlamaktır. Her çocuğun yararlanabileceği çeşitli yüksek imkanlarına kavuşturmaktır. Her çocuk sağlık, bakım ve eğitim imkanlarından yararlanma hakkına sahiptir. Her çocuk isteklerini ve düşüncelerini seçtiği bir yolla özgürce açıklama hakkına sahiptir. Her çocuk dinlenme, boş zaman değerlendirme, oyun oynama, kültürel ve sanatsal etkinliklere katılma hakkına sahiptir. Atatürk de bu resimde çocuklara ne kadar önem verdiğini göstermiştir.
Aşağıdakilerden hangisi on sekiz yaşından küçüklerin çocuk olarak sayılmasının nedenlerinden birisi değildir? A. Bedensel gelişimlerini tamamlamamışlardır. B. Zihinsel gelişimlerini tamamlamamışlardır. C. Kendini koruyacak yeterliliklere sahip değillerdir. D. Yaşama, barınma, beslenme gibi temel haklara sahip değillerdir. Cevap D. Dünyadaki hemen tüm ülkelerce kabul edilen sözleşme, çocukların yetişkinlerden farklı oluşundan hareket edilerek oluşturulmuştur. Sözleşme çocukların bu farklılık çevresi, çerçevesinde sahip oldukları özel hakları içerir. Çocukların yararı gözeltilerek oluşturulan bu hakların tamamı dünyadaki bütün çocukları kapsar. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdakilerden hangisini söylemek doğru değildir? A. Çocuk hakları bütün dünya ülkelerince kabul edilmiştir. B. Çocuk hakları yetişkinlerden farklı oldukları için oluşturulmuştur. C. Ülkemizde Çocuk Hakları Sözleşmesi uygulanmaz. D. Çocuk Hakları Sözleşmesi çocukların yararı gözelt-, gözetilerek hazırlanmıştır. Cevap C. üç. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından birisi değildir? A. Yaşama ve gelişme hakkı. B. Seçme ve seçilme hakkı. C. Sağlık hizmetlerine erişim hakkı. D. Eğitim erişim hakkı. Cevap B. dört. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası alanda çocuk haklarını savunan kuruluştur? A. Kızılay, B. TEMA, C. UNESCO, D. AKUT. Yanıt C. Ayşe, sağlığım ve hastalıklardan korunmam devletin ve toplumun güvencesi altındadır. Fatma, eğitimimi eksiksiz yapabilmem için desteklenir ve korunurum. Ali, bedenim bana aittir. Beni bedensel ve ruhsal yönden incitecek hiçbir yaklaşıma izin verilmez. beş. Yukarıdaki çocukların bahsettikleri çocuk hakları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Çalışma hakkı. B. Eğitim hakkı. C. Yaşama hakkı. D. Sağlık hakkı. Yanıt A. altı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A. İnsanlar çocukluktan yetişkinliğe geçtiğinde daha fazla hak, özgürlük kazanır ve sorumluluk edinirler. B. Yetişkinler hemen hemen tüm kararlarını kendileri alır, yaptıkları her şeyin sorumluluğunu üstlenir. C. Çocuklara gösterilen hoşgörü yetişkinlere gösterilenlerden fazladır. D. Çocukların çalışmak, para kazanmak ve evin ihtiyaçlarını karşılamak gibi sorumluluk var, sorumlulukları vardır. Cevap D. yedi. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne yön veren temel değerlerden değildir? A. Çocuklar arasında ayrım gözetmeme. B. Çocuğun yararını gözetme. C. Çocuğu yaşama ve gelişme ile katılımı sağlama. D. Çocukları yetişkinlerden uzaklaştırma. Yanıt D. sekiz. Birinci, bir, önem vermeme demektir. İki, iyi niyet, iyi niyetin kötüye kullanılmasıdır. Üç, duygu ve davranışta aşırıya kaçma. Yukarıda verilen çocukların korunma hakkı olan davranışlar hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? A. İhmal, istismar, şiddet. B. İstismar, ihmal, şiddet. C. İhmal, şiddet, istismar. D. Şiddet, istismar, ihmal. Yanıt A. dokuz. Devlet doğduğundan doğduğunda çocuğun ismini kaydetme ve ona bir kimlik verir. Çocuklar düşüncelerini özgürce ifade etmek için arkadaşlarıyla barış içinde toplanabilir, bir grup kurabilir. Bazı çocukların kendi kendilerine yapamadıkları bakım ve ihtiyaçlarının karşılanması için imkanlar sağlamak devletimizin görevidir. Verilenlerin hangisinde aşağıdaki çocuk haklarından hangisinin açıklaması yoktur? A. Dernek kurmak özgürlüğü. B. Vatandaşlığa sahip olma. C. Şiddet ve istismardan korunma hakkı. D. Özel gereksinimlerin karşılanması hakkı. Yanıt C.